İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün on Ekim Cuma. Küresel piyasalar Amerika'da hükümet kapanmasının uzaması ve Fed'in faiz indirim hızına dair artan belirsizlikler nedeniyle haftayı kar satışlarıyla kapatmaya hazırlanıyor. Asya piyasalarına baktığımız zaman özellikle teknoloji ve yapay zeka hisselerinde yaşanan e, rally'nin ardından kar satışlarının oluştuğunu görüyoruz. Bu da e, önümüzdeki saatlerde özellikle Avrupa ve Amerika borsalarında da satışları beraberinde getirebilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Diğer yandan Orta Doğu'daki şu an için İsrail ile Hamas arasındaki çatışmanın son bulmasıyla beraber altın fiyatlarında geri çekilme görüldü. Altın fiyatlarında geri çekilme e, bence bir alım fırsatı olarak görülebilir. Ancak bu geri çekilmenin şu an için nerede son bulacağı şu an için muallakta. O yüzden temkinli hareket etmekte de fayda var. Diğer yandan petrol fiyatlarına baktığımız zaman Amerika'da petrol arzında bir artış söz konusu. Diğer yandan özellikle Orta Doğu'daki gerilimin azalmasıyla beraber petrol fiyatlarında düşüş yaşandı. Ancak İsrail, özellikle Rusya ve İran'a yeni yaptırımların gündeme alınmasıyla beraber bu satışlar şu an için e, ortadan kalkmış durumda. Biraz daha petrol fiyatlarının düşüşü engellenmiş durumda. Burada e, bir yatay bantta bir hareket söz konusu olabilir. Diğer yandan döviz tarafına baktığımız zaman Fransa, Fransa'daki siyasi gerilimler, diğer yandan Japonya'da yeni hükümetin, yeni başbakanın biraz daha genişlemeci para politikası benimsemesi nedeniyle özellikle yende değer kayıpları söz konusu oldu. Tabii ki bu da dolar endeksinin güçlenmesini beraberinde getirdi. Diğer yandan piyasalarda belirsizliğin tamamen ortadan kalkmamasının en büyük nedeni tabii ki Amerikan hükümetinin kapanması ve veri akışının aksamasından kaynaklanıyor. Fed'in para politikasına piyasalar şu an için odaklanmış durumda. Fed yetkilileri özellikle yaptıkları konuşmalarda yapışkan bir enflasyonun devam edebileceğine dair endişelerinden bahsetmeleri bu noktada özellikle Ekim ayında Fed'in yüzde doksan beş ihtimalle faiz indirimine gideceği piyasalar tarafından fiyatlanırken Aralık ayındaki oran gün geçtikçe düşebilir. Şu an için Aralık ayındaki faiz indirimi süreci belirsizliğini koruyor. Bu nokta önemli. Aralık ayında bir faiz indirimi ihtimali düşerse piyasalarda kar satışları görülebilir ve artabilir. Satış baskısı özellikle riskli varlıklar üzerinde artabilir. Veri akışının eksik gelmesi nedeniyle bugün Amerika'dan Michigan tüketici güveni ve Michigan enflasyon beklentileri verileri gibi veriler var. Bu veriler biraz daha önemli hale geldi. E, veri yokluğunda bu verilerin e, ne şekilde geleceği, geleceği şu an için belirsiz. Burada yüksek enflasyonla alakalı bir veri gelmesi veya tüketici güveninde e, art, artış olması durumunda piyasalarda baskı, satış baskısı devam edebilir diye düşünüyorum. Nasdaq ve D A X'a baktığımız gibi teknoloji hisseleri ve yapay zeka nedeniyle piyasada zaten satış baskısından bahsetmiştim. Bu iki endekste de satış baskıları ön plana çıkabilir.
Bitcoin'e baktığımız zaman yüz yirmi beş bin yüz yirmi altı bin seviyelerin üzerine çıkamadı. Geçmiş konuşmalarımda da söylemiştim. Bitcoin her rekor yüksek seviye yaptıktan sonra yüzde beş ile yüzde sekiz arasında bir düzeltme yapıyor. Ee, şu an için yüz yirmi altı bin seviyesinin üzerine çıkamadığı için burada özellikle kar satışları görülebilir. yüz on sekiz bin önemli bir destek seviyesi. Bu desteğin kırılmasıyla düşüş biraz daha derinleşebilir. Şu an için yatay bantta hareket ediyor gibi görünüyor olsa dahi biraz daha baskının aşağı yönde olduğunu söyleyebilirim. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dilerim.